Merhaba, Trabzon Beşiktaş maçın ilk yarısını bir dakika içerisinde kısaca hemen özetleyeceğim sizler için. Beşiktaş bizim yapmamız gerekeni yaptı. Maça daha baskılı, daha istekli başladılar. Özellikle ilk 10 dakikada tamamen kontrol Beşiktaş'taydı. Daha sonra kontrolü sağladık biz de maça denge getirdik ama orta sahada Siopis özellikle çok boş kaldı. Beşiktaş kaptığı toplarla orta sahayı çok çabuk geçmesiyle beraber bizim sahamızda etkili oldu. Siopis'in orta sahadaki yalnızlığından dolayı da dönen topları Beşiktaş aldı ve atak yapan takım daha çok Beşiktaş gibi gözüktü. Ne kadar Djaniny ile çok net bir gol pozisyonu yakalasak da onun dışında çok ciddi bir pozisyonumuz yok. İleride top tutamadığımızı düşünüyorum. 2 saniye, 3 saniye, maksimum 4 saniyede topu çok çabuk kaybettiğimiz için de takım geriye doğru koşmak zorunda kalıyor. Bu da takımımızın enerjisini azaltıyor. Bakıldığı zaman sahada ayakta kalan isimler Siopis, Dorukhan, Hüseyin, Denswil olarak düşünüyorum. Tabi konuşacak konular çok var. Maçtan sonra inşallah bir video gelecek.